Elinize sağlık.
Eyvallah baş. Eyvallah başkan.
Tepe dolu mudur? Çıkayım mı sizce?
Dolu olma ihtimali
Sağda buggy var.
Marked a location.
var ama şurayı dene.
Marked a location.
Buggy'yi sana bir vereyim de.
Tamam, tamam. Ben şu şeye çıkayım. Önce şuraya.
Aynen.
Marked a location.
Aa, Tahliye geliyor ya. Tahliye dolduracak Ramazan tepeyi.
Geçmiş bile.
Dur Ramazan önce ben buna bir çıkayım.
Oo, dur
Tamam abi.
Tahliye buna gelmezse
dur dur. Abiler bir yere geldi tahliye ama.
diğerine çıkmanızı sağlayabilirim.
Bekliyorum abi senden.
Tamam.
Ama sağ sol ayık ol. Tahliye indi ya muhtemelen.
İyisin abi, iyisin. Benim bu tarafımdan çıkabilirsin değil mi Ramazan?
Çıkarım ben bu arabayla o tepeye de çıkarım abi.
Tamam. Tamam. O zaman çık Ramazan, çık.
Pozoya mı sana mı?
Hayır hayır, şuraya çık.
Marked a location.
Bayayım mı onlardan birini?
Olur.
Vay.
İki kişiler.
Tamam.
Baygın bir. Diğerinde canı az.
Bakıyor geliyor.
Bir kişi.
Help! Help!
Bir kişi bir, bir.
Kaldırmış.
Ha,
Ulan
Yok yok üç kişi
Üç
arabayı
vermiş.
kişiymiş.
tamam.
keşke götürmeyeydin ya arabayı.
Tamam.
Drop'a bak, çift drop atıyor aşağıya.
Kral şey sezemedim ki.
Thank you.
Baygını adam daha yeni verdi.
Şey diyor.
Ne ara kaldırdın ya?
Ha, anasını satayım ne ara kaldırdı.
Lan yok dört kişilermiş kral ya.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi abi dört kişilermiş.
Thank you.
Baksana dört tane lesandı var.
Aa doğru lan.
Vay ebesinin nikahı.
Bunlar hep stratejilikten.
I got supplies.
Vallahi bilmiyorum.
İşaret fişeği var.
Abiler şurayı alsak nasıl olur sizce?
Neresi? Tahliye var mı sizde?
M K on dört var abi.
Yok abi.
Elemanlarda?
Sabahta.
Elemanlarda da yok abi.
Tamam. Orayı alabilirsek güzel olur. Alamazsak çöplüğü deneriz Ramazan.
Tamam abi. Şimdi buradan inmesi sıkıntı.
Kanka şöyle sağlı sağ.
Marked a location.
Ha ha ha. Sağa doğru eğimli gidersin.
Arkadaşlar.
Vallahi ölürsek de artık hakkımızı helal edelim.
Dört tane oldu. Ananı avradın, dört tane fişek attılar. Beyler drop'un düştüğü yere mi attılar acaba? Neyse.
Oo, tepe boş, gelin kızlar.
Etrafımız full. Oha, üç tane işaret fişeği.
Evet evet.
Dört dört.
dört mü?
Dört taneyim.
Dört.
Arkada da iki tane atmışlar.
Marked a location.
Bu ne ya? Ya gerçi size de verdi iki tane. Oyun güzel bir fişek vermiş o zaman. Şuraya motor. Adam var.
Marked a location.
Yakın değil, benzinlikte sadece, pardon. Tepkim yüksek.
Hı.
Motor zannettim de adammış, yerde yatıyor.
Marked a location.
Kontrollerimi sağlıyorum Ramo Bey.
<laughs>
Hemen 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 ilgileniyorum.
Marked a location.
O aradan sana doğru çıkarlar veya.
Demeye çalışıyorlar.
Oha. Hayvan gibi kasıyor. Hepiniz oraya bakmasanız. Ramazan sen bana bakar mısın?
Hemen.
Watch out!
Metin abi oradan arabalar geliyor. Render'a girmiş dikkatli ol.
Marked a location.
Lan biri geçti, diğeri kaldı siste.
Dayılar şuraya araçlar geldi.
Watch out!
Bakıyorum ben oraya. Buggy'nin headshot'ı var. Body'si var. Buggy'liği alırsınız.
Aldım onu.
Helal.
Öyle artık ama.
Arkasındaki aracın lastiğini aldım.
Helal sana.
Lan ne? Şurada sis var.
Marked a location.
Altımızda araba mı geldi?
Evet evet araba geldi.
Ha.
Tahmini bir kişi bu arada. Metin abiye döndüm ben.
Nereye Ramazan?
Abi alttaki hangara geldi.
Tamam.
Pagani.
Tamam.
Şuradalar.
Marked a location.
Şurada da iki kişi var.
Watch out!
Evet evet. Orada bir full bir takım var.
yedi bir.
Bu benzinliği ne yaptınız abi?
O karşıdakini öldürdük. Benzinli bilmiyorum ben.
Benzinlik. Ha, benzinlik duruyor.
Benzinliği vurdun da yani karşıdaki ev.
O vurduk onları.
İyi o zaman, elinize sağlık.
Karşıdaki bitti bitti.
Metin abiye döndüm, o altı iki sizde.
Gel abi.
Hepimiz mi?
Ee, yani tahliye gelmediği
Tamam.
İstiyorsanız.
sürece sıkıntı yok.
Okey, okey.
Ay A V M'si varmış.
Oo, altımız A V M.
Help!
Ay pislik ya.
Ben Metin abiye yakınım abi. O adamın rush yapmasına izin vermeyin.
Yo yo gelemez gelemez.
Marked a location.
Aşağıdaki değil mi?
Hı hı, aşağıda.
yedi bir. Tamam o şey yapamaz çok.
Tamam. Eline sağlık kral.
yedi bir tane.
Traktörün arkasından nerede o?
Aha şeyde. İşaretin soluna doğru kaçtı.
Marked a
Orada doldu.
Ama
location.
Orası doldu Ramazan.
Tamam abi.
abiler bu arada mermi sıkıntımız çıkabilir. Bizim arabayı altı mıydık ya?
Ne kullanıyor kral?
Thank you.
Vallahi dayı arkadaysan sana zahmet getir ya da fark etmez.
Neyi, arabayı mı?
He.
Ben bu lavuğu göremiyorum Ramazan.
Dayı sen lavuğu siktir et. Ben bakıyorum ona. O hangarın içine doğru kaçtıydı en son.
Oy. Şampiyonlar Ligi gibi. Ha, at. Ah be.
Ya üç tane yedi.
Lan ihtiyar. Deseydin erkenden fark edebilirdim onu.
Aa headshot yedi. <laughs>
Marked a location. Marked a location.
Onu mu vurdunuz?
Hı hı.
Marked a location.
Bayıldı değil mi şurası?
Evet evet. Ee,
Hayır hayır.
oynamayın mı?
Hayır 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 hayır.
Ah be ihtiyar, vallahi son anda döndürdün beni.
Help!
Ya ama
Geldim geldim. Ya,
o bayıldı diyor oynuyorsunuz. Ben de ona bakın bayıldı diye.
Abi aynen.
hayır hayır, şey arkaydı ya. Ben hur- hurdalık arkası vardı altı.
Aşağı duruyor ha. Sen bakın değil mi şey Cengiz? Aşağıya.
Bakıyorum abi bakıyorum.
Thank you.
Dayı sen gel benim yanıma.
Ağacın arkasına geçti ya. Tamam öldü o.
Güzel alandasınız.
Tamam. Çok iyiyiz.
Sağımdaki adamları kaçırdım yalnız yani.
Abi mermi mermi.
Belki şu eğime de gelmişlerdir dayı, dikkat et.
Bayağı mermi sıkıntısı yaşıyoruz.
Marked a location.
Abi sağda da A V M var, solda da A V M var. Ona göre fazla sabit kalmazsak
Sağdaki çok yakın bir yerden gördü beni sanki de.
Ramazan sağa geçiyor.
Marked a location.
Şuradaydı yani vurdum adam.
Geçiyor, senin dediğin yerden gelecek.
Alan dışı.
Geliyor vallahi oradan.
Orada bir loot vardı.
Oo biz de alan dışı gel.
Marked a location.
Orada.
Gel gel dayım.
Ha bu o öldü işte Ramazan. Alan dışına.
Tamam dayım.
Oradaki kişi.
Sol alttan, sol alttan bizim oynamamız lazım.
Abi sol alttan şurada adam var.
Marked a location.
Önden gideyim mi buggy ile?
Ha, ee, tehlikeli Ramazan, tehlikeli.
Marked a location.
Şöyle kulübeyi kendimize cover yaparsak, biraz daha sol yaparsam ben.
Şurada tam.
Marked a location.
Tamam. Baydım birini. İleride Ramazan, ileride.
Helal sana.
Tam şurada, tam şurada ayık ol.
Marked a location.
Tamam.
Gördüm adamı.
Fazla ilerlemiyor. Şurada durun.
Marked a location.
Tamam.
Help!
Sıkıştı sıkıştı.
Takımın kökü kazındı. Tut abi.
Watch out!
Destek atıyor bana.
Moruk sağına dikkat et.
Abiler ben sağ yukarıda.
Tamam.
Thank you. Help! Watch out!
Aldım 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 aldım. Bir kaldı ağaç arkası.
Dersin.
Ben Cengiz'e gidiyorum.
Hayır hayır, ağaç arkası değil, yakın.
Yo yakına gelmiş.
Marked a location.
Önümde.
Şurada şurada.
Watch out!
Aynen.
Helal sana be.
Helal helal.
Awesome. We are number one.
Oy güzeldi.
Canlı ve heyecanlı.
Vallahi bayılıyorum şöyle oyunlara ya.